Önceki videomuzda e, satışla birlikte fatura oluşturulan bir sözleşme örneği yapmıştık ve peşinatı tahsil etmiştik. Fatura oluşturup fatura tahsilatı yaparak. Taksitleri de aynı şekilde faturayla tahsil ediyoruz. Bunun örneğini yapalım. Taksit e, tutarımıza bakalım. Tahsilata yönlendiriliyoruz. Tahsilatımızı da yapalım. Gerekli çıktılarımızı alalım. Ve bu ekranlardan çıkalım. Şimdi on bin beş yüz lira tahsilat yapınca ve bunun için de fatura düzenlenince borç dekontumuz, şuradaki borç dekontumuz on bin beş yüz lira azaldı. Onun yerine bir fatura eklendi. Bir sonraki taksit tahsilatında buranın sıfırlandığını, dolayısıyla bu borç dekontunun silindiğini göreceğiz. Yapalım. Bu taksit için de fatura düzenliyoruz. Ve tahsilat yapıyor olduğumuz için tahsilat ekranına yönlendiriliyoruz. Bunu bankadan alalım. Fatura öde tahsilat diyeceğiz. Ödendiğini göreceğiz. Kaydedeceğiz. Çıktılarımızı alacağız, çıkacağız. Fatura dökümümüzü alacağız, çıkacağız. Tamamdır. E, faturalar oluştu. Burada artık borç dekontu kalmadı. Bütün e, tutar çünkü faturaya dönüştü. Tahsilatta da fatura tahsilatını görüyoruz. Cari hareket raporundan bütün hareketleri görebiliriz. üç fatura düzenlendi ve üç fatura tahsilatı yapıldı. Cari ekstrede de bu durumu görebiliriz. Bu dökümü müşteriye verebiliriz.